Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmanın başka ruknu ise kardeşler, ahiret gününe iman etmek ve ahiretten önceki olan olaylara iman etmek. Ahiretten önceki olan olay <clears throat> kabir azabıdır. Kişi gömüldüğü zaman sorgu ve sualı vardır. Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kimdir diye. Müminler buna cevap verebilecek. Kafirler de diyecek ki ha ha la edri. Semi'tun nase yekulune şey'en fekultu. Ha ha bilmiyorum diyecek. İnsanların bir şey dediğini işittim, ben de onu dedim diyecekler. Münafıklar ve kafirler. Feyudrabu bi merzebetin min hadid. Allah Resulü diyor sonra ona demirden demir çekişle kafasına vurulacak. Onun çıkardığı sesi herkes işitiyor. Ancak insanlar işitemiyor, insanlar ve cinler. Peygamber diyor ki وَلَوْ سَمِعَهَا الْاِنْسَانُ لَسُعِقَ. Eğer insanlar işitseydi o sesi şüphesiz ki bayılırlardı buyuruyor. Buhari ve Müslim'de geçen hadiste olduğu gibi. Dolayısıyla kabir azabı haktır. Ve kabir azabı iki çeşittir. Daima olan azap, kabirin daima olan azabı. Bu da kafirler içindir. Zira kafirler daima azap çekecekler. İkincisi ise munkati olan, yani daima olmayıp da bazen olan kabir azabı. Bu da müminlerden günahkar olanlar içindir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir yerden geçerken, iki kabirden geçerken diyor ki innehuma le yuazzabani ve ma yuazzabani min kebir. Bunlar, bu iki kabirdekiler azap görüyor. Azap gördükleri ise büyük, çok büyük şeylerden dolayı değildir. Sonra anlatıyor. Birincisi elbisesinden bevlu sakındırmıyordu. Bevul Türkçe değil mi?
İdrar.
İdrarını sakındırmıyordu. İdrarını, küçük abdestini sakındırmıyordu. İkincisi ise nemime. Yani söz alıp söz götürüyordu. İki kişinin arasını açmak için söz alıp söz götürüyordu. Dolayısıyla kabir azabına sebep olan en büyük günahlardan en çok şey ise bu iki günahtır. Söz alıp götürmek ve elbisenden küçük abdesti sakındırmamaktır. Bunlara kişi dikkat etmesi gerekir.
Ve kabir azabı kardeşler, ehl-i sünnet vel cemaate göre hem ruh hem de bedene olur. Kişi hem ruhu azap görür hem de bedene azap görür. Beden çürüdüğü zaman nasıl azap görecek onu ancak Allah bilir. Artık toprak olduğu zaman o toprak mı azap görür? Hayvanın, çünkü bazı cesetleri hayvan yiyor. Hayvanlar yediği zaman onların karnında azap görecek. Allahu alem nasıl azap görür onu ancak Allah bilir. Ancak biz biliyoruz ki ehl-i sünnete göre hem cesedi hem de ruhu azap görür. Yani ruhu, cesedi nasıl azap görür sormayın. Onu ancak Allah bilir dediğim gibi. İnsan rüya gördüğü zaman misal, kötü bir rüya gördüğü zaman, sonra birdenbire uyandığı zaman ne oluyor bazen? Titriyor. Bakıyorsun terlemişim falan. Aslında o rüyayı ruh görüyor. Ancak ceset de ne yapıyor? Etkileniyor. Aynı şekilde kabir azabı da böyle. Nasıl olur onu? Onu da ancak Allahu Teala bilir. Kişi <clears throat> öldüğü zaman ruhu nerede olur? Kabirde mi olur? Cennette mi olur? Cenneti kapısının önünde mi olur? Nerede olur? Bunu ilim ehli arasında ihtilaflı bir konu. Şehitler cennetteki kuşların boğazları içinde olacak. Şehitlerin ruhu. Cennette uçan kuşlar olacak. Şehitlerin ruhları o kuşların içinde olacak. Cennetin nimetlerinden nimetlenecekler. Bazı hadislerde işte ruhlar, müminler ruhu cennetin kapısının önünde olacak. Bazı hadisler işte ateşte olacak gibi. İbn Ebil İzz rahimullahu teala diyor ki ruhların nerede olacağı değişir. Kişinin mertebesine göre değişir. Ancak kabirle her zaman ilişkisi vardır. Bazıları cennette, bazıları cennetin kapısının önünde, bazıları Adem Aleyhisselam'ın yanında gibi birçok hadisler var. Ancak o mertebesine göre ruhların nerede olacağı değişir. Ruhların nerede olacağı değişir. Ancak ruhların nerede olacağı değişir. Ancak kabir ile kabirdeki alakasını yitirmez. Kişi kabirde Başka insanların ameliyle faydalanır mı, faydalanılmaz mı? Dışarıdaki diri olan insanın ameliyle kabirdeki insan faydalanılır mı, faydalanır mı, faydalanmaz mı?
Tabii hayır.
Faydalanır. Kişi o ölü hakkında sadaka verdiği zaman, onun için ve sevabını ona bağışladığı zaman veya hac yapmadığı zaman onun yerine hac yaptığı zaman, onun yerine umre yaptığı zaman, ona dua ettiği zaman affolması için, onun yerine sadaka verdiği zaman veyahut da onun adak orucunu yerine getirdiği zaman, adak orucunu yerine getirdiği zaman o ölü bu amellerden faydalanır. Ve belki de Allahu Teala o dirinin duasından dolayı o kişiden kabir azabını def eder. Dolayısıyla dirilerin yaptığı amellerden dolayı kişi faydalanır. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başka hadiste de dediği gibi üç kişinin amel defteri kapatılmaz. Kendisine dua eden salih bir evlat, salih bir ilim, doğru bir ilim bırakan, kitap yazan, ilim bırakan ve sadakatul cariye, devam eden bir sadaka. Bu insanların amel defterleri kapanılmaz. Dolayısıyla kardeşler, kabir azabı haktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de her namazda Allahümme inni a'udhu bike min azabi cehenneme ve min azabil kabr diye dua ederdi. Ey Allah'ım, cehennem azabından ve kabir azabından sana sığınırım diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her namazda dua ederdi. Dolayısıyla kıyametin ilk şeyi kabirdir. Kıyametin kopacağına da iman etmek imanın şartlarındandır. Kıyamet kopacağı zaman insanlar hadiste de geçtiği gibi çırılçıplak olarak haşr olunacaklar. Erkekler sünnetsiz olarak haşr olunacaklar. Ve 50.000 sene mahşerde bekleyecekler. Bu bekleme esnasında güneş insanların tepesine kadar gelecek. Bazıları Yani tabi herkes terleyecek. Bazıların teri ayağına kadar, bazıların dizine kadar, bazıların göğsüne kadar, bazıları da terinde boğulana kadar terleyecekler günahlarına göre. Sonra insanlar beklemeden bıkıp 50.000 sene hesaba çekilmek isteyecekler müminler. Bunun üzerine Adem Aleyhisselam'a, sonra Nuh Aleyhisselam'a, sonra İbrahim Aleyhisselam'a, Musa ve İsa Aleyhisselam'a gidecekler. Hepsi mazeret gösterecek. Biz bunu yapamayacağız diye. En sonunda bizim peygamberimize gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şefaat edecek. Ve insanlar o zaman hesaba gidecekler. Hesap çekildikleri zaman bir mizan olacak. Terazi mi deniliyor ona? Terazi olacak. Ehl-i sünnet vel cemaate göre bu terazi haktır ve gerçektir. Hadiste de geçtiği gibi iki tarafı vardır. Ağzı vardır, konuşur. Ve hesaba çekilme üç şekilde olacak. Ya Allahu Teala insanların sevabını ve sevaplarını ve günahlarını hesaba çekecek. Veyahut da insanları hesaba çekecek. İbn-i Mesud'a Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, İbn-i Mesud'un ayağı hakkında, bacağı hakkında diyor ki vallahi bu kıyamet gününde hesapta, tartıda ağır gelecek. İbn-i Mesud'un ayakları, demek ki insanlar da hesaba yani tartılabiliyor. Veyahut da amel defterleri tartılacak. Hadiste de geçtiği gibi bir insan Allahu Teala onu hesaba çektiğinde diyecek ki Allahu Teala ona sen şunu şunu şu şu günahları yaptın. O da başını eğip evet ey Rabbim bu günahları yaptım diyecek. Allah diyecek ki ona peki bir şey yazmadığımız bir şey unuttuk mu? Hatırlıyor musun? Diyecek yok ya Rabbi her şeyi yazdım. Sonra Allahu Teala öyle bir kağıt çıkaracak, üstünde la ilahe illallah yazılı. Yani o kişi tevhidi, ibadetini ancak Allah'a yapmış. Sonra o kişi o kart teraziye konulacak ve diğer bütün günahlarından ağır gelecek. La ilahe illallah. Dolayısıyla burada da anlaşıldığı gibi bu tartılma amel defterleriyle de olabilir. Üç şekilde bu tartılma olabilir.
Daha sonra tartıldıktan sonra, bilakis tartılmadan önce insanlar o mahşer gününde tartılmadan önce hesapları susuzluktan dolayı tabi 50 bin sene terleyecekler. O esnada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kevser havuzu olacak. Kevser havuzu. Müminler o havuzdan içecekler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o havuz hakkında diyor ki "Ana fartukum alel havd." Ben sizi o havuzda bekleyeceğim. İlk gelen benim. O havuzda sizi bekleyeceğim. Diyor ki Peygamber, o havuzun suyu sütten daha beyaz. Tadı baldan daha tatlı ve buzdan da daha soğuk olacak diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kim ondan bir defa içerse asla ondan sonra susamayacak buyuruyor. Aniyetuhu adedu nucumus sema. Kapları semadaki yıldızlar kadar diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar çok ve o kadar güzel. Ve bir hadiste Medine'den Mescid-i Aksa kadar uzunluğu, başka hadiste San'a'dan Mescid-i Aksa kadar, başka hadiste Medine'den Eil denilen şehire kadar o kadar büyük olacak. Ve bu havuz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme has bir havuz. Diğer peygamberlerin değil. Sadece bizim peygamberlerimizdir. Ve sadece müminler o havuzdan içirilecek. Havuza gelen bazı insanlara kovulacaklar. Sonra peygamber diyecek ki ümmeti ümmeti, ümmetim ümmetim diyecek. Sonra denilecek ki ona inneke la tedri ma ahdetu ba'dek. Senden sonra onların ne dine icat ettiklerini bilmiyorsun. Ne dine soktuklarını bilmiyorsun. Dolayısıyla dine bidat sokanlar o havuzdan içirilmeyecek. Peki bu havuzdan içmek için ne yapmak gerekir? Birincisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o havuzdaki içenleri görecek. İzin verecek. Nasıl görecek?
Abdest azaların parlaması ile görecek. Zira hadiste geçtiği gibi kıyamet gününde müminlerin azaları parlayacak. Abdest alanların. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları tanıyacak ve havuzdan içmelerine izin verecek. Dolayısıyla namaz kılmayanlar o havuzdan içmeyecekler. İkincisi, bidat icat edenler o havuzdan içmeyecekler. Ve o havuzdan çokça içmek istiyorsan bütün bunları yapmaman gerekir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat etmen gerekir. Onu ismi anıldığı zaman, zira bir hadiste de öyle geçiyor. Bana çokça salat eden bana en yakın olanıdır buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. En yakın, yani havuzda en yakın olanıdır. O havuzdan içmek istiyorsan bu gibi şeylere dikkat edilmesi gerekir. Havuzdan sonra hesap, hesaptan sonra Sırat köprüsünden geçme var. Hadiste geçtiği gibi bazı insanlar o sırattan şimşek çakar gibi geçecek. O kadar hızlı. Bazı insanlar yel gibi geçecek. Bazı insanlar bir atın koşması gibi geçecekler. Bazı insanlar sürünerek geçecek. Bazı insanlar da geçemeyecek. Zira Sırat Köprüsü'nün kenarlarında demirden pençe mi diyelim artık, demirden şeyler olacak.
Demir topları değil.
Onları demirden kançalar olacak. Onları cehenneme atacaklar. Sırattan geçemeyenler. Yani kafirler. Kafirler o sırattan geçemeyecekler. Müminler sırattan geçtikten sonra cennet ile kendileri arasında Kantara denilen bir köprüden geçecekler. O köprüyü de geçtiklerinde birbirlerinden kısaslaşacaklar. Yani birisinin başkası üzerinde hakkı varsa hakkını alacak. Hepsi hakkını aldıktan sonra cennete girecekler. Ve cennete girmeleri ise yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati ile olacak. Zira cennetin kapısı ancak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için açılacak. Başkaları için açılmayacak. Bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme has olan bir sıfattır. Peygamberin cennetin kapısı açılması. Ancak Muhammed'e açılacak sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra insanlar cennete girdiği zaman cennetin dereceleri var. 7 kat.
İnsanın imanına göre, kişinin imanına göre bu dereceler farklıdır. İmanı yüksek olan daha büyük dereceler olacak. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine şefaat edecek. Bazı insanların derecelerinin yükselmesi için yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şefaat edecek. Bu da yine Peygamber'e has olan bir şey. Ehl-i sünnet vel cemaate göre cennet ile cehennem yaratılmıştır. Ve hiçbir zaman fani olmayacaktır. Hiçbir zaman yok olmayacaktır. Cehennemdeki kafirler cehennemde ebediyen kalacaktır. Allahu Teala'nın da dediği gibi İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme hâlidîne fîhâ. Ehli kitaptan ve müşriklerden kafir olanlar cehennemde ebediyen kalacaktır. Bu ehli sünnet ve cemaatin inancıdır. Kim derse ki kafirler ebediyen kalmayacak derse bu kişi dinden çıkar. Bilakis ehli sünnete göre kafirler ebediyen kalacaktır. Ve ayette geçtiği gibi onların azabı her zaman yenilenecek. Ciltleri, kafirlerin ciltleri her zaman azabı daha fazla çekmeleri için her zaman yenilecektir. Ciltleri yenilecek.
Derisi derisi.
Derileri her zaman yeni olacak yani. Ve Allah-u Teala onlar hakkında diyor ki فَمَا نَزِيدُهُمْ اِلَّا عَذَابًا. Onların ancak azaplarını artıracağız. Yani azapları dinmeyecek. Gün ve gün kafirlerin azabı artacak. Ehl-i sünnetin inancı budur. Maalesef bir grup insan çıkmıştır. Bu da tarikatçıların aşırılığa gidenler. İbn Arabi gibileri. İbn Arabi diyor ki ve Said-i Nursi de böyle diyor. Diyor ki kafirler cehennemden bir müddet sonra alışacaklar ve haz alacaklar. Alışıp artık zevk alacaklar azaptan. Şüphesiz ki bu da sapıklık ve dalalettir. Başka bir grup insanlar da, bu da nurcuların bazıları, diyorlar ki kafirler azabı çektikten sonra çıkacaklar, yine cennete girecekler. Bu da küfürdür ve icmaya terstir. Müslümanların icmasına göre ebediyen kalacaklar. Kim aksini iddia ediyorsa, kafirler de cennete giriyor iddia ediyorsa şüphesiz ki bu kişi kafir olur. Dinden çıkar. Nesallallahu afiyet ve selam.
Cennet ve cehennem şu an vardır, yaratılmıştır. Şu an mevcuttur. Çünkü bazı insanlar diyor ki Mutezile gibi kıyamet gününde yaratılacak. Bu da sapıklıktır. Bilakis cennet ve cehennem şu an mevcuttur. Adem Aleyhisselam'ın cenneti ise yine şu anki mevcut olan cennettir. Ve kişi cennet ne kadar amel yaparsa cennette o kadar kişiye o kadar zevk alacak. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim la ilahe illallah derse cennete o kişi için cennette bir ağaç dikilir. Yani amelin ile cenneti ne yapıyorsun? Cenneti artık o bağı inşa ediyorsun.
Büyütüyoruz. İnşa ediyoruz.
İnşaat ediyorsun amelin ile. Amelin ne kadar çoksa o kadar cennetin güzelleşecek yani. Mesela Allah Resulü buyuruyor ki kim bir Allah için mescit bina ederse Allah-u Teala onun için bir kasır, bir köşk bina eder cennette. Dolayısıyla kişinin ameliyle cenneti ne yapıyor? Cenneti daha da güzelleşiyor. Hadiste de geçtiği gibi kişinin <clears throat> en küçük, en alt derecedeki cennet kişinin iki dünya dolusu kadar olacak. İki dünya dolusu kadar. Ve tabii ki ebediyen orada kalacaklar. Aynı şekilde cehennemde kafirler de ebediyen kalacak. Hiçbir zaman fani olmayacaklar. Ehl-i sünnetin inancı bu. Cehenneme giren müminlerden bazıları, müminler ise cehenneme giren müminler ise Allah-u Teala onları cehenneme sokmuşsa günahlarından dolayı azaplarını çektikten sonra yine cennete girecekler. Ve ebediyen cennette kalacaklar ve cennet ve cehennem hiçbir zaman fani olmayacak. Bu kadarla bugün iktifa edelim, duralım. İnşallah önümüzdeki derslerde cennet ve cehennemin vasıflarına devam ederiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.